Merhaba herkese, iyi akşamlar. Şöyle bir şeye bakıyorum da e, ekranda saniyenin aktığını görüyorum. Bazen böyle bastım zannediyorum play'e, fakat kendi kendime anlatıyorum. Kayıt olmuyor. Biraz <laughs> önce oldu. E, onun için şimdi bir dikkat ediyorum bir taraftan. Şimdi e, Kardemir Karabük tabi yani dört Kasım'dan beri muazzam bir e, yükseliş. Çok iyi bir trend. Şöyle bir trend çizgisi çekebiliriz. Gerek yok ama şöyle bir trend çizgisi de kullanabilirsiniz. Bu biraz daha e, yirmi gün üsteliyle sekiz gün arasına bir yere düşüyor. Şunu bir sileyim de. Arasında bir yere düşüyor. E, çok tahammülünüz yoksa eğer kayba, e, ben bekleyemem derseniz şöyle biraz daha düzelteyim. Şöyle bir trend çizgisi. Hatta şöyle alalım da. sekiz güne daha yakın düşer gerçi. Bakayım sekiz gün civarı. E, ama bu şey değil. E, trend anlamında güvenilir değil. Yani bu kırıldığı zaman bu yukarı trend bozulur anlamına gelmez. Onu söyleyeyim. Onun yerine e, ben doğrudan burada da yirmi gün üstlerini kullanmayı oldukça e, akılcıl bulurum kendi adıma. yirmi gün üstleri beş elli iki gösteriyor. Yani şimdi e, tabii fiyat beş doksan üçte. Mesafe var, ona hiç itirazım yok. E, ama güvenilir. Yani beş elli bitmeden şuradaki akım bitmez. Çünkü bakın daha önce düzeltmelerinde yokladı. Hadi biz biraz daha yirmi günde kısaltalım. Yani biraz daha uydurmaya çalışalım. Temas alalım yani yirmi güne. Şöyle on sekiz e, belki fena değil. on yedi yapsak. Yani kapanış itibariyle on yedi de yapabiliriz. beş elli sekize gelir. E, kırılmadıktan sonra şu on yedi gün veya on sekiz de kullanılabilir diyorum ya. Bunlar biraz da tercih meselesi. yirmi bir tık uzak kaldığı için böyle yaptık. E, on sekiz veya on yedi gün e, oldukça tutarlı. Yani daha önce o kadar düzeltme yapmış, temaslar olmuş falan. Kıramamış kapanış itibariyle, kıramadıkça da yoluna devam etmiş. Dolayısıyla beş elli sekiz majör destek e, burada trendi belirleyen ve beş yetmiş sekiz var. O da çok hızlı şöyle koptu gittiği zaman o beş yetmiş sekize doğru düzeltmeler geliyor. Yani bir, iki, iki kere yapmış. Yani şurada da yapmış aslında üç baktığınız zaman. Şimdi de yine bir böyle dengelenme aşaması gibi duruyor bu geldiği aşama. Yani bu burada yataya sardıkça veya şu küçüldükçe mumlar sekiz gün ona yavaş yavaş yetişecek.
Yine aşırı alımdayız. Ee, yetmiş beş. Şimdi çok geri mi bakalım? Çok geri bakmayalım bence. Trende bakalım. Bu trende başladıktan sonra e, maksimum seksen görmüş. seksen R S I e, ve orada sekiz gün üstlerinden kırk kırk beş kuruşluk ayrılma akabinde bir satış getirmiş. E, onun için hani hem R S I kontrol edilebilir hem de sekiz günün neresindesiniz mesela, o da kontrol edilebilir. Şu an beş yetmiş sekiz, beş doksan üç. Hani diğer e, şeye bakıyoruz. R S I tepeleriyle bozulma kısımlarına bakıyoruz. Burada çok fazla zaten de satış yeme üç doksan dört, e, dört kırk bir mesela elli kuruş. Şurada e, hafif, çok hafif bir düzeltme. elli kuruş fazla bile, altmış kuruş aradaki fark, yani altmış kuruşken düzeltme yemiş. E, sekiz gün dört yetmiş sekiz civarı, seksen civarı, e, beş yirmi beş yani otuz kuruş, elli, şey elli kuruş, altmış kuruş bakıyorum. Şurada biraz yakınken bir düzeltme olmuş ki orada R S I de aslında bir tepe halinde değilmiş. Şu anda R S I bir e, yine aşırı alım bölgesinde yetmiş beş. Fark burada az ama seksen desek yirmi üç yirmi beş kuruş e, bir fark var. Yani dolayısıyla yukarı yönlü bir e, akım devam ederse altı on dört zaten e, burada yirmiler yirmi beşler elli kuruşa denk geliyor işte. Yani tam o geçmişteki veriyi tutmuş oluyor. Ama altı on dört civarı bir direnç ve düzeltme hani gelirse ya da altı geçer gün içinde altı yirmi civarında bir bozulma, bir kar satışı da olma ihtimali mevcut. Bunun dışında tabii bu yapılarda bir kararsızlık zaten hani şu anda bir ufak ufak satışlar oluyor, onu gösteriyor bize, kar satışları bir kararsızlık anlamına da e, geliyor. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. E, hafif bir çekilme var. E, uzun zamandır aslında var. Yani on altı on yedi Aralık'ta ben en son on yedisinde bakmıştım mesela. E, oradan beri bir cansızlaşmış şey olarak, hacim olarak. E, bu hacimin biraz daha tabii artması gerekiyor. Yani yukarı bir hareket için. Hani illa şu sol taraftaki kadar kocaman olsun demiyorum ama şu azalan profil biraz daha en azından yukarı doğru devam etmesi de gözlemlenmeli. Yani şundan bahsediyorum. Hacim aşağı, fiyat yukarı. O zaman hoş geldiniz. Hemen bir düzeltmeye çok yakınsınız demektir bu. Hele bir de R S I'de böyle aşırı alım bölgesindeyse. Ee, onun için hani yukarı hareketlerde hızlı günler, hacimli günler, en azından iki yüz milyona yakın bir hacim e, daha böyle tercih edilir olabilir. Ama şunu da hatırlatayım şimdi. Aslında bir taraftan hani buradaki fiyat farkı çok fazla olduğu için e, hacmin düşmesi de normal. Yani fiyatın, çünkü parasal şey ihtiyaç artıyor. E şimdi bu kağıt üç lirayken, atıyorum üç buçuk lirayken beş yüz milyon, dört yüz milyon, üç yüz milyon hacim yapması başka bir şey. beş lirayken altı lirayken yapması başka bir şey haliyle. Parası hacim e, olarak. Yani para lot sayısını öldürür. Ondan bahsediyorum ama arada bir tabii burada düzeltme şansımız yok. Bununla alakalı bir hani bastığımız zaman düzelt veya logaritmik falan filan onu hacme uygulayamıyoruz maalesef. Hani bunu da hesap edin. Ee, hani hemen şey olmasın, böyle kötü bir şey söylemişim anlamına gelmesin ama en azından bana göre hani şu sol tarafa baktığım zaman ve fiyat farkını kafamda düşündüğüm zaman ya iki yüz milyon civarı bir hacim iyi bir günmüş gibi, hani iki yüz iki yüz elli milyon üstü hacimler iyi bir günmüş gibi duruyor. O tür hacimlerin tekrar yakalanması yukarı olan akımı muhtemelen biraz daha hızlandırır. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim.